Evet, Türkiye'nin en güvenilir, en garantili Apple MacBook Pro kampanyasında neden bir numarayız? Size ondan bahsetmek istiyorum. Hadi hep beraber inceleyelim. Evet, birinci madde arkadaşlar kozmetik. Ürünler yüzlerce ürünün arasından A plus kalite olarak seçilerek sizlere ulaştırılıyor. Kesinlikle on üzerinden dokuz dokuz buçuk puan almadan bunları biz tezgahımıza koyup satışa sunmuyoruz. İkinci madde tabii ki batarya. Arkadaşlar Apple MacBook Pro'larda asla ve asla bataryası ölmüş cihazları satışa sunmuyoruz. Hepsinin bataryası sağlıklı ve satışa hazır konumda. Üçüncü madde ve en önemli madde arkadaşlar, Apple MacBook'larda e, cihazları size göndermeden önce bütün fan bakımlarını yapıp o şekilde gönderiyoruz. Aynı zamanda termal macunlarını da bunların sıfırlayıp o şekilde e, kargoya veriyoruz. Çünkü termal macunları yenilenmiş ve fan bakımları yapılmış cihazlar çok daha sağlıklı çalışıyor. Dördüncü madde mükemmel bir madde. Arkadaşlar bu ürünlerde tam altı ay, evet abartmıyoruz, ikinci el olmasına rağmen altı ay garanti veriyoruz. Çünkü biz kendimize ve ürünlerimize güveniyoruz. Ee, ürünlerde üç farklı model var. Intel i yedi ve Intel i dokuz. i dokuzda iki farklı modelimiz var. Web sitemizden inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda açıklama bölümüne de detayları yazıyorum. Ee, kargo ücretsiz. w w w nokta teknolife nokta store web sitemize girerek e, detaylı inceleyebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar.